Boş. Bu mezar boş. Mezar boş. Kardeşin ölmedi. Zeynep'im ölmedi. Kardeşin yaşıyor. Zeynep'im ölmedi. Artık bana inanıyorsun değil mi yavrum?
İnanıyorum anne. İnanıyorum.
Allah'ım sana şükürler olsun. Bana kızımı bağışladın. Allah'ım bu mübarek günde dualarımı kabul ettin. Sağ ol oğlum. Allah senden de razı olsun.
Olur mu Aynur teyze öyle şey? Sen, sen biraz yüzün gülsün artık.
Sağ ol Barış.
Yalnız abi güvenlik görevlisi geliyor galiba.
Ha, düdükten anladın değil mi? Zehra sen anneni al. Ee, siz ufak ufak bence gitmeye başlayın, ben halledeceğim.
Barış sen?
Halledeceğim diyorum işte. Hadi siz ufak ufak Aynur teyze hadi.
Sağ ol oğlum. Sağ ol.
Bir şey değil hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi Zehra hadi. Hadi Zehracığım. Dikkat edin, adımınıza dikkat edin. Abi ne bakıyorsun? Kapatsana şurayı. Hadi abi hadi. At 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 at. At. Bırak bırak.
Ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyorsunuz dedim.
Aslen hiçbir şey yapmıyoruz çünkü mezar boş.
Hemen polisi arayın be. Hemen.
Ben ne diyorum?